Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Proteus'a text ekleme ve yazma işlemini nasıl yapılacağını anlatacağım. Ee, mesela burada görmüş olduğunuz devre bir yarım dalga doğrultucu devresi. Biz buraya yarım dalga doğrultucu devresi diye yazalım. Ee, aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Ee, siz bu yöntem ile işte eğer öğrenciyseniz okul numaranızı veya isminizi, soy isminizi gibi e, notları yazı da e, yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Ee, şimdi hemen hızlıca başlayalım. Burada sol tarafta e, Text Script Mode diye bir e, modumuz var. Buna tıkladığımızda ve ekranda istediğimiz yere tıkladığımızda karşımıza bu şekilde bir alan geliyor. Burada text adı altında bir alan var. Bir Word, Word sayfasına benziyor. Buraya yazmak istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. İşte yarım dalga yazalım. Yarım dalga doğrultucu. Ok tuşuna basarsınız, basalım. Yazımız ekrana düşüyor. Ee, ama gördüğünüz gibi çok küçük. İşte bunu falan e, ayarlamanız gerekiyor. Nereden ayarlayacaksınız? Güzel soru. Ee, yazının üstüne iki kere tıkladığınızda e, burada rotation kısmına kısmından başlayalım incelemeye. Ee, eğer buna işte horizontal ve vertical diye iki tane kısım var. Horizontal yatay bir şekilde yazmanızı sağlıyor. Vertical ise dikey olarak yazmanızı sağlıyor bu şekilde. Pardon. Ee, bu şekilde. Bunu tekrar eski haline getirelim. Ee, daha sonra işte bu left, center, işte right gibi, e, top, bottom gibi olaylar ise e, sağ sol e, olayları. Sağ yazma, sola yazma. Ama çok böyle büyük bir e, fark olmuyor. Mesela şu an soldan right al, yani left'ten right aldım. Yani şuradan şuraya gidiyor. Yani çok büyük bir farkı olmadığı için e, pek şey yapacağınızı, kullanacağınızı düşünmüyorum. Ama yine de hani e, in, yani çok detaylı bir şekilde düzenleme yapmanız gerektiği zaman kullanabilirsiniz. E, oradan ayarlama yapabilirsiniz. E, şimdi gelelim style kısmına. Zaten tüm bu işte yazı tipi, rengi, boyutu, işte kalın yazı, italik yazı tiplerini falan hepsini buradan ayarlayacağız.
Şimdi e, mesela font face diye bir kısım var. E, ama ben hani bunu tıklanmıyor, açılmıyor. E, diğerleri de aynı şekilde. E, bunların açılmamasının sebebi yanlarındaki tikten dolayı. Bu tikleri tek tek e, yani hangisini kullanacaksınız kaldırabilirsiniz. Kullanılabilir hale geliyor. Ben önce hepsini kaldıracağım. Hepsine değinmeye çalışacağım. Ee, burada e, font face'te yazının tipini, fontunu ayarlıyorsunuz. Ee, işte vector font e, gibi, dotum gibi, bilmiyorum, bayağı bir font var. Bayağı var yani, bayağı var. Ee, burada istediğiniz e, yani fontu kullanabilirsiniz. Hangi fontu kullanacaksınız? Ee, onu ayarlayabilirsiniz. Ee, bakalım. Mesela bu şekilde. Ben şey kullanacağım. Bulamadım. <laughs> Neredeydi? Times New Roman. Aynen. Ben bunu kullanacağım. Ee, yazı tipi olarak bunu kullanacağım. Burada yazının boyutunu e, ayarlıyorsunuz. sıfır nokta bir e, şimdi yazılı olan e, şu anki boyutuydu. E, bunu genelde sıfır nokta yirmi beş olarak falan kullanıyorlar. Ama siz yine e, istediğiniz e, yani nasıl bir boyutta kullanacaksınız ona göre burada ayarlayabilirsiniz. Ben sıfır nokta yirmi beş olarak ayarlayacağım. E, daha sonra işte kalın yazım olsun, işte italik olsun veya altı çizili olsun, üstü çizili olsun. E, hangisini istiyorsanız burada e, ayarlayabiliyorsunuz. Ben altı çizili olsun yapayım. Altını çizelim. E, bu visible ise işte yazı gözüksün mü gözükmesin mi e, var. İşte tikli olursa gözük gösteriyor. E, tikini kaldırırsanız gözükmez. O yüzden bunu direkt buradan kapatabilirim. E, burada ise color'da ise resim, e, rengini ayarlıyoruz. İşte mavi, yeşil, yani mor, yani turuncu falan. Ee, burada renklerini ayarlayabilirsiniz. Ee, hatta işte buradaki renkleri beğenmezsiniz veya buradaki renkleri kullanamıyorsanız e, aşağıda other diye bir kısım var. Buradan da hani kendinize bir renk oluşturabilirsiniz. Ben burada moru seçeyim, gideyim. <laughs> Buna OK dediğimizde artık yazımız e, mor, kalın, italik, sıfır nokta yirmi beş in boyutunda ve e, altı çizili bir şekilde yazmış bulunmaktayız. Peki bunu nasıl konumlandıracağız?
Şu an konum olarak burada. Yazının üstüne gelip bir kere tıkladığımızda e, zaten mouse'un ucunda bir taşıma işareti çıkıyor. Basılı tutarak istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Ee, yani bu yazma işlemi bu şekilde. Şimdi e, ekstra olarak bir yöntem daha var. Yani bir yöntem değil de e, diyelim ki yazamıyorsunuz. Bilgisayardan yüklemeniz gerekiyor gibi işlemlerde. E, ben bir tane e, aynen şu anki e, Proteus dosyasının klasörü. E, buraya bir tane text dosyası oluşturayım. Yani bilgisayardan yüklemeniz gereken bir yazı var. Bir e, dosyanın içerisinde. E, yazamadım. O yazıyı burada e, oluşturduğunuz text'in içerisine alarak alabilirsiniz. İşte yarım dalga doğrultucu devresi olsun. Bu da biraz daha uzun olsun ki diğerinden ayırt edebilelim. E, yarım dalga doğrultucu devresi dedik. E, text'in içerisinde, text nokta text'in içerisinde kaydediyoruz. Bu açık kalsın. Bunu aşağı indirelim. Şimdi tekrar e, text script moddayız hala. E, ekrana tıkladığımızda gelmedi. E, burada aşağıda import diye bir kısım var. Buraya tıkladığımızda e, bize bir hani bir yere götürüyor. İşte dosya seçebileceğimiz bir yere geliyor. Yine dosya adımız çıktı ama neyse. E, text file yani genelde kullanıyor ama buradan all files yaparak da diğer dosyaları da görebilirsiniz. E, ama text file olarak ayarlamanızı e, tercih ede yani tercih ederim. Siz de bence tercih edebilirsiniz. E, şimdi bizim bu text dosyamız neredeydi? Proteus'un içerisinde, text nokta txt'nin içerisinde. E, bunu tıklayıp aç dediğimde e, text'in içerisindeki yazı buraya geliyor.
Çalışmalar, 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 Çalışmalar. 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 Çalışmalar.